Bugün de askeri sınav genel sağlıktaki göz ile ilgili hangi sorunlar elenmenize neden olur bunları açıklayacağım. Liseden sonraki subay astsubay uzman sınavlarında iki gözün toplamı iki derece astigmat veya miyop fark etmez. Geçerse elenirsiniz. Üniversiteden sonraki subay astsubay uzman sınavlarında ise iki gözün toplamı üç derece astigmat veya miyop fark etmez. Geçerse elenirsiniz. Örnek sağ göz bir, sol göz iki derece ya da sağ bir buçuk, sol bir derece. Bu derecelerin toplamı ikiyi geçtiği için elenirsiniz. Renk körlüğü olan elenir. Göz tembelliği olan da elenir. Lens takıp gelmek ise yasak. Gözünü lazerle çizdirmek isteyenler, onun da şartları var. on sekiz yaşından büyük olmanız, ayrıca üç dereceyi geçmesi gerekir ki öyle lazer yapıyorlar. Lazer tedavisinden en az üç ay sonra görme kaybı yoksa sağlıktan geçersiniz. Lazer tedavisi o kadar da güvenilir bir yöntem değil. Aslında kör olma riskiniz var. Dikkat edin, ondan dolayı genç yaşta lazer yapmıyorlar. Göz testinde hem cihaz ile bakılıyor hem de harfler okutuluyor ve renk körü testi için de katalogdan sayılar okutuluyor. Hepsini geçmeniz şart. Gözle ilgili kusurlar bu şekilde. Ekstra sorunuz varsa yoruma yazınız.